Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Hatice Deniz. Bugün sizlere bu şekilde çiçeklerle peçetelik yapmayı göstereceğim. Bu peçeteliğin malzemeleri titanyum kurdeleden. Bu şekilde halkamıza peçetemizi geçiriyoruz. Modelimizde ben iki renk kullanmak istedim. Siz tek renkte de yapabilirsiniz. Mavi, pembe, yeşil yapraklı. Bu şekilde malzemelerini göstereyim size öncelikle. İç kısmına ben böyle tomurcuklar kullanmak istedim. Fakat bu titanyum kurdelenin farklı renkleriyle siz kendiniz tomurcuk elde edebilirsiniz. Şöyle titanyum kurdeleyi tanıtayım size öncelikle. Renklerini bu şekilde seçmiştim ama ben turuncuyu sonradan kullanmaktan vazgeçtim. Kendi renk numaraları oluyor. Siz her renkte seçebilirsiniz. Şöyle de bir özelliği var. Normal kurdeleler gibi enli. Fakat bu normal kurdelelerden farklı, birazcık tel bir hali var. Yani esneyebilir bir hali var. Aynı zamanda bu şekilde silindir şeklinde içine bir şey girebilecek durumda. Şu şekilde halatlarım var. Bunu da kendiniz tercih edebilirsiniz. İsterseniz ipe yaparsınız. İsterseniz başka bir halkaya geçirebilirsiniz. Ben bu halatı bu şekilde ikiye katladım istediğim boyutta. Sonra onu buradan diktim daha sağlam olması açısından. Bir de böyle püsküller aldım. Yine ben pembe tercih ettim. Bu püskülleri hatta ölçülerini vererek ilerleyelim. Şöyle 3'er santim kestim. Aslında bunu keserken de böyle bir şekilde yapıştırdığımda nasıl durduğuna baktım. Böyle bir püskül elde ettim uçları için. Yapıştırırken de ben kumaş yapıştırıcısını kullandım, Guterman'ı. Fakat yine peligomla yapıştırabilirsiniz. Belki biraz tutması zaman alır diye düşündüm ben. Silikonla tercih edebilirsiniz. Onda da biraz kalınlık elde edebilirsiniz. Ona dikkat etmeniz gerekir. Önce yaprak için boyutu söyleyeyim size. Şöyle yapalım. Biraz toparlayayım burayı. Malzemeleri gösterdikten sonra. Yaprağımızın uzunluğunu ben uzun bir yaprak tercih ettiğim için 6-7 santim civarı kesebilirsiniz. Bunu daha geniş isteyebilirsiniz, daha dar isteyebilirsiniz. Ona göre siz uzunluğunu da belirleyebilirsiniz.
Pembe çiçekler için ben biraz daha toplu bir çiçek istediğim için, yaprakları daha kalın kalın, geniş geniş istediğim için 5,5-6 civarında da birazcık küçük halde maviyi de pembeyi aynı boyutlarda kestim. İç kısmı için şöyle yaprakları böyle göstereyim. Mavi ve pembe yapraklarım bu şekilde biraz ovale yakın, daireye yakın yani. Yeşil yapraklarım bu şekilde. Ben size öncelikle şöyle de arkasına saklayabilirsiniz çıkıntı kısmını. Bunların içlerinde de tel var şu anda. Size o teli tanıtayım öncelikle. Şöyle ben biraz görünsün diye kalın teli göstereyim diye böyle seçtim. Bunun daha incesini tercih edebilirsiniz. 0,2 milimlik ideal olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle bir kalınlık elde edeceğiz. Normalde burada iki tane tel var. Hatta sizin için açayım öncelikle. Şöyle bir kalınlığımız var. Yani rahatlıkla bükülebilir bir tel. Bunu keserken de şöyle yapıyoruz. Ben size yine görünebilmesi açısından hatta şöyle bakır renginden kullanayım. Şu an size 0,3'lüğü kullanıyorum çünkü daha net görün kamerada diye, ama dediğim gibi 0,3'ten daha küçük bir, daha ince bir boyut seçseniz sizin için daha iyi olacaktır. Mesela 0,2 milimlik olarak. Şöyle yine tuhafiyelerde danışabilirsiniz bunlarla ilgili işlemler için. 30 santim, 30 30 60 santim yani. Şöyle 60 santimi ikiye katladığımızı düşünüyoruz. Bu yuvarlak kısmı elimizi koyuyoruz. Sonra başlıyoruz döndürmeye. Şöyle bir hareketle. Bunu artık iki katı tek kat haline getirmeye çalışıyorum. Bu şekilde yeni bir kat elde edeceğiz. Böyle bir yeni kat elde ediyoruz. Ben şimdi gerçek boyutlarla yapıyorum. Bunu tekrar ikiye katlıyorum.
Şimdi bu kurdelelerin özellikleri esneyebilmeleri. İstediğiniz yönden, istediğiniz şekilde çekebilirsiniz ve bunları esnetebilirsiniz. Yani şöyle yapıyoruz. Hani demiştim ya içine bir şeyler sokabilirdiniz diye. Sonra içindeki teli alıyorum. Telle birlikte genişletiyorum. Şekli bozulmasın diye. Bu şekilde genişlettim. Sonra alıyorum burayı büküyorum, büküyorum. Bakın o yuvarlak kendi kendine tamamlandı. Onu bir de şöyle içine saklıyorum. Çiçekleri zaten şöyle bükmek istersiniz ya, kıvrım olsun diye, buradaki gibi. O kıvrımların altında kalmış olacak. Aynı zamanda orayı yapıştıracağız da. Sonra alıyorum tam bitim kısmından aynı az önce teli büktüğüm gibi bu sefer titanyum kurdelemizle birlikte teli büküyorum. Bu şekilde bir yaprak elde ettim. Yine istediğiniz gibi genişletebilirsiniz. Sonra bu bölümden kumaş yapıştırıcısını sürüyorum. Aynı şekilde buraya da. Bu şekilde kapatıyorum. Ve kurdelemizi tam olarak teliyle bir çubuk haline getiriyorum. Daha sonra bunları alacağız. Hepsini birbirine birleştireceğiz. Birleştirdiğimiz zaman bir sürü tel elde edeceğiz. Bu şekilde birleştirdikten sonra bir sürü tel. Bakın bunlar her bir çiçeğin telleri. Ben bunları saklamak için şöyle bir şey yaptım. Yine yeşilden bu şekilde bir 10-15 santim, 10 santim kesip içine geçirip bu şekilde sakladım orayı. Zaten kurdelenize dolayacağınız için yine görünmeyecek ama ben hoş görünsün istiyorum. Sonra bir tane de pembe yapalım. Alıyorum.
İçeri kadar geçirdim. Hep birlikte açmak istediğim yerden açıyorum. Sonra buraları büküyorum. İsterseniz bu şekilde de bükebilirsiniz. Direkt arkaya sakla. Ve uçlarını elimle kapatıyorum. Bir telin üzerine hani bastırırsınız da bastırdığınız gibi kalır ya. Bu da onun gibi kalan bir malzeme. Benim çok hoşuma gidiyor bu malzeme. Başka başka şekiller verebilirsiniz. Bunlarla tokalar yapabilirsiniz. Mesela hediyelik bir eşya alırsınız. Onun üzerine süsleyebilirsiniz. Vazolarınızda kullanabilirsiniz. Evinizde gerçek bir çiçek yerine bu şekilde çiçeklerden hoşlanıyorsanız bunları birbirine ekleyip aralarına büyük yapraklar da ekleyip farklı renkte yapraklar, tomurcuklar ekleyip bu şekilde vazo süslemesi de yapabilirsiniz. Hem maliyeti de daha düşük olur. Şöyle böyle büküyorum. Aynı şekilde yaka iğnelerinize takıp bir tür yaka iğnesi elde edebilirsiniz ve ceketlerinizin, çantalarınızın üzerine takabilirsiniz. Bunu yaparken de yaka iğnesi aparatına silikonla bunu ona yapıştırdıktan sonra gayet rahat kullanabilirsiniz. Hatta size hemen bir malzemelerimin arasından göstereyim. Şimdi bir böyle bir aparatımız var. Bunun daha büyüğünü de alabilirsiniz bunun için. Bunu alıp burasından bakırı kesebileceğiniz makaslarınızla, yani şunlarla buradan kesip ya da evde kerpeteniz varsa onunla kesip buradan yapıştırabilirsiniz. Bunun büyükleriyle daha iyi olur tabii. Ya da şöyle çantaya takılabilecek, buraya iyice dolarsınız, aynı zamanda silikonlarsınız da çantanızın üzerine bir aparat olarak da takabilirsiniz. Çeşitli yöntemleri kullanabilirsiniz. Benim daha aklıma gelmeyen, sizin aklınıza gelecek çok güzel fikirler bulabilirsiniz. Çocuklarınızın odasına bir pano halinde süs yapabilirsiniz bunlarla. Kız çocuklarımız çok beğenecektir eminim. Size bir kere daha yolunu göstereyim.
Şöyle yapıyorum. İsterseniz az önce de bahsetmiştim. Birazcık garantiye alayım derseniz bir arayı birleştirin. Ama inanın ben 5 yıldır kullanıyorum. Benim tabaklarım da bu desenlerdeydi. Mavi, pembe ve gül desenliydi. Ben de onun için bu şekilde bir model tercih etmiştim. Ama yaparken ben uyumlu olsun diye bunları kullanmıştım. Aklım bordo, gri ve koyu yeşilde kalmıştı tabii. Eğer düşünürseniz onlarla da hatta zambak gibi yapabilirsiniz. Bu şekilde de pembeleri, mavileri bu şekilde yapıp yani çiçek yapraklarınıza uzun uzun zambak görünümlü de yapabilirsiniz. İçine tomurcuk yerine aklınıza gelebilen herhangi bir şey kullanabilirsiniz. Mesela kulak çöpünü düşününüz. Onu tomurcuk kısmına koyup istiyorsanız evinizdeki işte kalem boyalarla ya da akrilik boyalarla boyayıp içeriğini istediğiniz şeyi ulaşabilirsiniz. Ben bu malzemeleri bu tuhafiyelerden, her şeyin bulunduğu tuhafiyelerden aldım. Bursa'da yaşıyorum ve Bursa'da Reyhan Pasajı pazarında ya da çiçek pasajında bunları bulabilirsiniz. Bu şekilde yapraklarımızı elde ettik. Hatta bir tane daha mavi yapalım gelin. Açtıklarımızdan kullanalım biraz da. Şöyle telimizi de ayırıyorum. Tabii elimle yapıştırırken bastırdığım için elinizin biraz yapışkan olup hala birbirine yapışması da mümkün. Ben çok alışkınım. Mesleki deformasyondan bütün yapıştırıcı kokularına da alışkınım. Bilmeyenler için ben normalde mimarım. Ama çocukluğumdan bu yana hep el işi üzerine bir şeylerle uğraşmak, kafa dağıtıcı olarak kullanmak onları ya da bir günlük yazıyor gibi kullanmak hep hoşuma gitmiştir.
Mesela ben bu peçetelikleri nişanlandıktan sonra yapmıştım. Öyle olunca ben bunlara ne zaman baksam hep o dönemler aklıma gelir. Çünkü hayal ederek yapmıştım. Nasıl duracaklar, evimde nasıl olacak. O psikolojiyle yaptığım için o günleri hatırlatır bana. Aynı zamanda insanlar mesela siz düşündüğünüzde çocukluğunuzla ilgili ilk aklınıza gelen nedir? Yani o hani 3 yaşımızı falan genelde hatırlamayız ve daha sonradan bir şeyleri hatırlarız en eskiye gittiğimizde. Ben hep şey hatırlarım, bu eskiden annelerimiz boncuk işi tülbentler yaparlardı. Benim elime de annem bu tellerden ipe geçirip telleri boncuklar verirdi ki o boncukları dizeyim diye. Ve aklımda hep o kalmıştı. Ben böyle en sona gittiğimde hep böyle kendime o anda evimizde camın önünde, koltuğun üzerinde oturup bunları boncuklara dizdiğimi hayal ederim. Ve annem farkında olmadan belki farkında olarak bana koordinasyon yeteneklerimi geliştirmem üzerine bir eğitim sağlamış. O deliği bulmakla ilgili. Benim şimdi 3 yaşındaki oğlum, ona ben bu boncukların kalınlarını yapmışlar, büyüklerine. Delikleri de büyük büyük. Aynı şekilde ahşapları büyük. Onları yapmışlar ve çocuklar oynasın diye iplere geçirerek bir oyun sağlamışlar onlara. Şimdi fark ediyorum ki bu aslında bir eğitim süreciymiş. Şimdi şöyle yapayım. Videoyu daha uzatmamak adına size birleştirmeyi göstereyim. Benim şu an elimde 4 tane mavi ve 2 tane pembe var. Tabii siz bunu yaparken tamamlarsınız. Şimdi ne kadar devam edersem o kadar video uzayacak. Şöyle önce tabii pardon maviyi birleştiriyorum. Mavi koyuyorum. Şöyle bir tur dolandırıyorum. Çok az. Sonra yanına pembeyi koyuyorum.
Sadece bir monte etmek üzere. Şöyle bir tur bile değil yani. Sonra tekrar bir mavi koyuyorum. Siz bunu diyorum ya sade bile yapabilirsiniz. Sadesi de çok şık duruyor. Benimki sırf işte eşyalarıma uysun diyeydi. O zamanlar <laughs> 5 yıl önce böyle bir hani her şey birbirine benzese diye bir tavrım vardı. Bu şekilde. Bu şekilde. Tabii iki tane pembemiz şu anda eksik. Şöyle birazcık turlatıyorum. Turlatıyorum nasıl bir kelimeyse. Sonra bu yeşili de istediğim yere ekliyorum. Şu anda tabii pembem eksik olduğu için birazcık şeklimiz farklı oldu. Sonra toplu halde alıyorum. Doluyorum. Ama dolarken bu sefer yukarıya doğru doluyorum. Yani çiçeklere doğru doluyorum. Aşağı doğru değil. Bu şekilde doluyorum. Daha sonra yapraklarda şöyle makasımı bulamadım bir an. Şu kadar, hatta size direkt ölçüsünü vereyim ben. 2,5-3 santim kadarmış. Şöyle geçiriyorum. Hiçbir şey yapmıyorum burada. İsterseniz siz yapıştırabilirsiniz de. Bu şekilde. Daha uzun da yapabilirsiniz. Bükebilirsiniz böyle oraya. Daha kısa da yapabilirsiniz. Bu şekilde bir büküm oluşacak. Size tekrar gösteriyorum. Burası bu şekilde dolamış olacaksınız. Böyle. Daha sonra bu yeşil bölümü katıp ben mesela açık bırakmışım. Çünkü burada zaten silikonla yapıştıracağım için yani o oraya yine yapışacak diye düşündüm. Bu şekilde bir çiçek elde ediyoruz. Sonra bu çiçeği önce ben silikonu sıkıp buraya monte edip sonra istediğim şekle göre, nasıl görünmesini istediğime göre şöyle arkasında dolandırıyorum. Biraz oraya monte olsun. Sonra tekrar açıkta kalan her yerine nasıl bir görüntü istiyorsam ona göre yönünü belirleyip silikonumla yapıştırıyorum. Ve sonucumuz bu.
Siz de beğendiyseniz Instagram adresim Tasarim Hikayelerine beni etiketleyebilirsiniz. Ne kadar farklı renklerde yaptığınızı, değişik modellerde yaptığınızı ben de görebilirim ve sayfamda yayınlarım tekrar sizin için. Herkese farklı farklı düşünceler, farklı farklı şekilleri göstermiş oluruz hep birlikte. Ve aynı şekilde bu ve benzeri ürünleri seviyorsanız, yapacağım çok çeşitli el işi ürünlerini, kendin yap ürünlerini görmek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz.